Bitince geldiğimizde bir çayınızı içeriz burada. Bir de kartol yaparsın. Hadi görüşürüz, hadi kendinize iyi bakın. Ne haber kız şeyler? Yer var mı yanınızda oturan? Bak size demiştim çay içmeye geleceğiz. Kartol nerede? Kartol. Sözümüzü tutmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evet. Muhtarım sen Erzurumlu musun? Yumurta topuk yemişsin. O yumurta topuğu bizim Erzurumlar giyiyordu. O yüzden dikkatimi çekti. Bak şimdi Sasan'da okul sorununu çözüyoruz. Nasip olsa oranın da ruhsatını verdik. Biliyorum biliyorum. Merhabalar.
Bizim mahallede gelirseniz ben de size çay ısmarlarım. Hatta balık bile yediririm.
Hoş geldin.
Sizin de oranın sorununu çözüyorum. Sizin de orada da yemek yeriz. Hı, en güzel. Ben ablalar burada patates yemeye geldim.
Ama yok.
Nereye gitmek istiyorsunuz? Bak Tire pazarı olabilir mesela. Olur mu? Hamza Baba mı? Olur. Nereye istiyorsanız söyleyin. Bak o benim hemşerim nasıl giyiyor patatesi görüyor musun? Aa, kartol hastası seni. De bana bir tane mi yedin? Doğru söyle kız. Ye, afiyet helal hoş olsun ye. <laughs> Niye gülüyorsun kız? Kurabiyeyi sen mi yaptın? İçine sevgini kattın mı? Hacı anne hadi bakalım senin için. İçinde bir şey var mı?
Hayır.
Beşinci oğlum ben.
Benim hiç çocuğum yok, benim çocuğum olsun.
Ama senin kızın var, teyzenin çocuğu yoksa ben oraya geçeyim.
Yok, o evlenmedi o da.
He? Kız seni kim almadı?
Beğenmedi kimse.
Nasıl?
Değil mi?
Seni beğenmeyen erkeğin gözü kör olsun.
Amin inşallah.
<laughs> Sen var ya dönemin harika avcısı gibisindir, ben sana söyleyeyim. Ne okuyorsun, sana kitap önerelim. En çok kimin kitabını sevdin?
Balıkçının oğlu.
Yemin ediyorum şaşırtıyorsun beni. Her dokunumda farklı bir şey. Her dokunumda farklı bir şey. Cereyan dediğin elektrik mi oluyor? Bir de dersin bu dalım ağrıyor.
Ya bak ameliyattan geldim senin yüzünden.
Geçmiş olsun, neyin var? Kız ben ne yaptım?
Doktora dedim çabuk bak ben gidiyorum, ne işim var?
Ha.
Dedim başkan gelecek.
Merhaba abi. Yoksa o beyaz atlı erkek sen misin abi? Burada bir espri var da. İyi misin? Hadi bize müsaade, biz kaçalım. Hadi görüşürüz. Ye ye patates daha çok ye. Hadi görüşürüz teyzeler. Hadi Allah'a emanet olun.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Çiğli Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Verdiği sözü tuttu, yolumuzu yaptı. İnşallah daha güzel şeylerin yapacağının sözünü de verdi. Başkanımız geldi bizimle beraber çayımızı içtik, yemeğimizi yedik. İnşallah devamını bekleriz. Biz Kaklıç olarak başkanımızı bulduk. Başkanımızdan Allah razı olsun. Hizmetlerinin devamını bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.